Uyandırma Servisi'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Çok değerli bir konuğumuz şu anda stüdyoda sosyolog, aile danışmanı, yazar Yasemin Conker bizlerle birlikte. Yasemin Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz buralara kadar geldiniz, stüdyomuza konuk oldunuz. Ee, sosyolog diyoruz, aile danışmanı, yazar, e, daha ne olsun diyor insan. Aynı zamanda çok güzel bir enerjiyle de geldiniz sabah saatlerinde.
Sağ olun.
Uyandırma servisi diyoruz. Böyle gündemin e, yorgunluğunu üzerimizden atalım istiyoruz bu sohbette birlikte. Şimdi e, son eserinizden bahsederek başlamak istiyorum sohbetimize. İyi olmanın ötesinde iyi olmak mümkün. Neyi anlatıyorsunuz bu kitapta?
Şimdi e, bundan önceki, bu benim beşinci kitabım. Bundan önceki dördüncü kitabım İyi Oldum.
Hı hı.
Adı öyleydi. E, şimdi ben kötüydüm. Yani her alanda, e, maddi olarak, manevi olarak, e, zihinsel olarak çok öfkeliydim. E, hastalıklarım vardı, ilişkilerim bozuktu. Gerçekten kötüydüm ve iyi olmuştum.
Hı hı.
O kitabı yazdım. Sonra o iyi olmanın halinin de ötesinde bir iyilik hali var.
Hı hı.
Bunda da onu yazdım.
Çok güzel. Şimdi şöyle bir hemen e, arkasına baktığımda ilk ifade tamam anladım ama nasıl yapacağım? Bizim aslında toplumca en çok zorlandığımız, insanlık olarak en zorluk çektiğimiz nokta. Evet, nasıl yapacağımızı, yolunu, yöntemini belki biliyoruz sizlerin sayesinde ama uygulamaya geçirmek bize en çok zorlayan kısmı.
Hı hı.
Nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle yöntemler var. Yani yirmi yıldır ben hakikaten kendi üstümde. Ben mesela yirmi yıl önce yola çıktığımda bugün buraya geleceğimi hiç bilmiyordum. Bu, buralara kitap yazacağım, seminerler vereceğim, insanlara danışmanlık yapacağım, aile danışmanı olacağım hiç bilmiyordum.
Hı hı.
Kendimi biraz nasıl, birazcık daha nasıl iyileştiririm, birazcık daha, çünkü hep böyle yaş e, ilerledikçe düşüşe geçilir zannediyordum.
Hı hı.
Yani daha hastalın, hastalık olur, yorgunluk olur, işte bezginlik olur falan ve o düşüşe de geçmiştim. Ama kendimi böyle iyileştireyim edeyim derken tekrar yukarı doğru çıkmaya başlayınca, yani Benjamin Button gibi geriye sarmaya hatta başlayınca, yani cildim bile ona göre hakikaten e, kırışıklıklarım yok olmaya başlıyor.
Süper.
Hakikaten hücreler yenileniyor çünkü.
Hı hı.
E, hiç şaka değil. Yani o kadar her şeyiniz değişiyor ki siz, siz başka bir kendinizin çok daha üst versiyonuna geçiyorsunuz. Yani başka biri olmuyorsunuz ama kendinizin potansiyeli açığa çıkmaya başlıyor ve Her şey hakikaten iyiye evriliyor.
Hı hı.
Evrildikçe evrildikçe benim bunu anlatmam lazım, benim bunu insanlara yaptırmam lazım diye diye. Yani bir ara böyle şey gibiydim. E, hatta burada da yazdım galiba. Hani kapı kapı dolaşıp bunu <laughs> anlatasım vardı. Şimdi de hala var.
Hı hı.
Ancak şunu biliyorum ki herkes dinlemek istemeyebilir, yapmak istemeyebilir, işte uyanmak istemeyebilir. Yani benim yaptığım bir uyandırma servisi.
Hı hı.
Çünkü o bilinç kapalı otomatik pilotta yaşıyor herkes.
Hı hı.
Mesela diyor ki, daha dün mesela bir yeni bir kişi tanıdım. O da belki izliyordur şimdi. Dedi ki işte ben dedi mesela yasaklar bitmedi zannediyorum. Eve koşa koşa eve gidesim var falan dedi. Dedim işte otomatikte yaşadığı için, tamam mı?
Evet.
Çünkü hani bir derin nefes alıp verip böyle bitti.
Hı hı.
Hani onu kendine hatırlatmıyor. Ee, bir uykuda geziyor gibi insanlar. Yani hatta bazıları da koma halinde geziyor gibi. Farkında değil. Neyi neden yaptığının farkında değil. Kendini sorgulamıyor, hayatı sorgulamıyor. Sorgulamaktan kastım şey değil. E, bu niye benim başıma geldi, bu niye böyle oldu falan diye söylenme sorgulamaları değil.
Hı hı.
Gerçekten anlamak için sorgulamıyor. Dolayısıyla uyku halinde. Hatta bir keresinde bir e, okuyucum şey yazmıştı bana. E, ben siz sesli kitabım da var benim işte Spotify'da falan da iyi oldum sesli.
Hı hı.
E, sizin kitabı hiç uyuyamazdım diyor. Sizin kitabınızı dinlerken uyuyakalıyorum, çok iyi oldu diyor. Ben dedim ki ben uyutmak için değil uyandırmak için <laughs> bu şeyi yaptım ama o etkisi de olmuş bazen.
<laughs> Uyan. <laughs> Ya ama kendine getirmiş yani, değil mi? O yüzden uyuyabiliyor.
Evet. Ha evet, uykuda da tamirat oluyor çünkü rahat uyuduğunuz zaman içeride çok güzel düzenlemeler, o nöron bağlantıları, hani bilgisayarın şey gibi klasifike etmesi gibi e, içerisi uyku çok faydalı bir şey.
Bu tabii ki. Evet. Hı hı. Hı hı.
Özellikle derin uyku.
Yani dediğiniz gibi aslında kendimizi keşfetmemiz, sürekli uyanık olmamız o kadar önemli ki bunu fark ettiğimiz zaman sürekli bir şahlanış var insanın içerisinde, bir coşku oluyor ve durdurulamıyor bir süre sonra.
Hı.
Sizin de yaptığınız gibi böyle güzel şeylere de vesile oluyor aynı zamanda.
Hı hı, hı hı.
Peki başka eserlerinizi de bizlerle paylaşır mısınız? Neler anlattınız? Hangi alanlarda çalıştınız?
Tabii şimdi şöyle, ben tamamen zihinsel alanda çalışıyorum. Yani gözünüzü kapatıp, çünkü göz açıkken ego hep devrede.
Hı hı. Hı hı.
E, niye? Çünkü hep e, gözün taradığı her şeyi bilgi olarak içeriye aktarıyor. E, ve çok iyi bir şey yapıyor aslında. Bize faydalı bir şey yapıyor ama o sırada e, herhangi bir şeyimizi fark edemiyoruz. Çünkü onun rengi, onun derinliği, onun ölçüsü, şu şekli falan filan bütün bilgileri geçirirken e, Kendimizle yüzleşmeden kopuyoruz.
Hı hı.
Ama gözümüzü kapattığımız zaman bir derin nefes alıp verip gözümüz kapalı bir soru sorup sorunun cevabını hemen otomatikten vermeyip içimizden gelmesi, o derin bilgi kutusundan gelmesini beklediğimiz zaman çok fazla şey fark etmeye ve kendimize dışarıdan bakabilmeye başlıyoruz.
Evet. Hı hı.
Kendimize dışarıdan baktığımızda e, mesela ne bileyim ben mesela hiç kıskanç değilim derdim. E, derdim ki işte beni çok kıskanıyorlar, ben hiç değilim. Fakat kendime dışarıdan bakmayı öğrendikten sonra bir baktım ki yani kıskanmadığım insan yok. Zengini kıskanıyorum, babası olan kız, kızlı kadınları kıskanıyorum, bilmem yemeğe çıkanları, işte sevgilisi gözünün içine bakanları, meğer kıskanıyormuşum yani ama o kadar işte uykudayız ki kendimizi fark etmiyoruz.
Evet.
Kendimizi fark ettiğimiz zaman biraz belki acı çekiyoruz ama toparlayıp ne yaparsam ben bunu böyle böyle bakmam bu olayın, böyle yaklaşmam veya böyle bu duygular beni sarmaz e, ve yerle bir etmez'i bulmaya başlıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte o dönemde yani bu yirmi yıl boyunca çeşitli yöntemler denedim, yanıldım, denedim, kendi üstümde yaptım, ettim. Faydasını gördüğüm şeyleri de süzdüm, damıttım, bu kitapta topladım.
Çok güzel. Bir olgunluk eseriyle şu an bizlerlesiniz.
Evet.
Ee, aslında insanın kendinden uzaklaşarak kendine bakması çok zor da bir şey değil mi?
Değil. Çok kolay. O kadar kolay ki.
Öyle mi? Nasıl yapacağız?
Şöyle yapacaksınız.
<laughs>
Gözünüzü bir kere kapatacak. O göz kapanacak.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
<laughs>
Ondan sonra böyle rahat bir yerde mesela e, ayakta da durabilirsiniz. Hatta gözünüzü kapatıp ben bazen şey yaparım.
Hı hı.
Şunu da tavsiye ederim. İki kolunuzu böyle iki yana açın ayakta durduğunuzda.
Hı hı.
Gözünüz kapalı. Şöyle sanki balkondan biri bakıyormuş. O balkondaki de kendinizmişsiniz gibi.
Hmm.
Tamam, kendinizi rahat bırakın. Sonra kollarınızı indirin, rahat bırakın. O balkondan nasıl gözüküyorsunuz buradaki siz? Ne yapıyor? Yani bugünlerde ne yapıyor?
Hı hı.
Kendinize bu şekilde bakabilirsiniz. Zaten bir gözlemci içimizde var.
Evet.
Bir yargılamayan, sadece gözleyen, o gözlemciyi fark ediyorsunuz.
Hı hı.
Nasıl fark ediyorsunuz? Mesela Descartes demiş işte hani cogito ergo sum dediği aslında düşünüyorum öyleyse varım dediği aslında şu. Hemen sırf Descartes'in dönem şeyini almış, dersini almış bir insan. Bunu hocaya bile ben anlattım bu arada. Paris'te yüksek lisans yapmış olan hocama dedim ki hocam bak bir gözünü kapat, şunu diyor adam. <laughs> Yani gözünü kapat. Bak şimdi düşünmediğini düşünebiliyor musun? Veya düşündüğünü düşün. Düşünmeden durabiliyor musun? Düşünüp düşünmediğini Gözlemleyen içeride bir şey var.
Hı hı.
İşte o canlılık.
Evet.
O canlılık devamlı gözlemde aslında. Ve canlılığın ne olduğunu bilim daha bulamadı.
Kesinlikle.
İşte CERN'de falan uğraşıyorlar, milyarlar akıtıyorlar, e, parçacık arıyorlar <laughs> falan.
Hı hı.
Bulunamıyor yani.
Evet. Yani e, peki biraz da mutluluktan konuşalım istiyorum.
Olur, hay hay.
E, <laughs> mutluluk bir alışkanlık mıdır ya da biz e, nasıl mutlu olabiliriz bunca yorgunluğun arasında?
Şimdi e, işte yani yorgunluk, aslında yorgunluk diye bir şey yok ki. Zihin yorgunluğu o.
Hı hı.
Yani e, mesela ben altmış beş yaşındayım mesela. Hiçbir zaman yorgun hissetmiyorum kendimi. Her şeyi aynı zamanda yapıyorum. Neyi ne zaman yapacağımı biliyorum.
Hı hı.
E, yatıyorum, bebek gibi uyuyorum. Sabah dinç bir şekilde kalkıyorum. E, sporla, yoga ile başlıyorum hayata. Bir sürü şey yapıyorum gün içinde. Akşam da uykum geliyor, yatıyorum, uyuyorum. Yorgunluk yok yani.
Evet.
Yorgunluk varsa demek ki zihniniz karışık.
Zihinsel. Hı hı.
Temizlemek ve ayıklamak ve düzenlemek lazım bu yöntemlerle.
Hı hı.
Şimdi mutlu olmaya gelince de mutlu olma zaten o çocuk halimiz, o bizim fabrika ayarlarımızda bir çocuk halimiz var.
Hı hı.
O böyle merakla bakar, coşkuludur. Ee, hakikaten her an yeni bir şey getiriyor çünkü. Hiçbir anımız bir anımıza benzemiyor aslında.
Evet.
Benzemediğini fark etmek, işte uyanık olmak o farkındalık zaten hem kendini hem etrafı fark etmek.
Hı hı.
Dolayısıyla mutluluk da tam da onun içinde. Şeyde değil yani, hani arabam olursa mutlu olacağım, evim olursa mutlu, evlenirsem mutlu olacağım falan bir geleceğe dönük bir şey değil aslında. Bu anın içinde ve yaşam, yani o canlılık aslında o mutluluk.
Hı hı.
Ve bu o bir seçim zaten.
Evet. Mutlu olmayı seçmek midir?
Yani evet, yani ve böyle baktığınız şeye gerçekten görmek, o zaman zaten mutlu oluyorsunuz.
Hı hı.
Mesela eskiden görmezdim, denize bakardım, denizi görmezdim. Kafamın içinde düşünceler, bir sürü başka ya.
Başka yerdesiniz.
O zaman da sizi her hayatınız da böyle şey oluyor, karman çorman oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Kafanızın içi düzenlendikçe bir bakıyorsunuz hayatınız da düzenleniyor. Hani biz dışarıyı düzenleyip kafamızı düzenleyeceğiz zannediyoruz.
Evet.
Halbuki tam tersi.
İçeriden başlayacağız.
Evet.
O da dışa yansıyacak.
Yüzde bin beş yüz.
<laughs> Süper. Peki kendimizi ne kadar tanıyoruz?
Hiç. Yani ben hiç tanımıyormuşum. İşte yirmi yılda tanıştım kendimle ve kendimle ilk tanıştığımdan bugüne kadar sanki o kadın öldü, bu doğdu kadar da değiştim.
Hı hı.
Yani olumlu yönde değiştim ve her yönde değişmek mümkün. Yani kötü yönde de değişiyor insanlar. Yani başa çıkamıyor işte kafasının içindeki o karambolla, kaosla, cinnet dediği halk dilindeki cinnet, psikolojide cinnet diye bir terim bile yok ama Bir anda hani kısa devre yapıyor, işte cinayetler yani bir sürü şey oluyor.
Hı hı.
Kötü yönde de değişiliyor.
Hı hı.
Bıraktığınız zaman zaten entropi yasası gereği kötü yönde gidiyor, dağılıyor her şey.
Evet.
Yani olay bırakmamakta, vazgeçmemekte.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Bir enerji meselesi galiba biraz da, değil mi? O enerjiyi her zaman vermeliyiz. Önce içimizde, kendimizde hissetmeliyiz ki o her şeye, herkese yansıçın, yansısın çevremizdeki. Şimdi hastalıklardan bahsediyoruz. E, stres derler ya bazı doktorlarda. E, aslında hastalıkların da birçok zihinsel sebepleri var, değil mi? Siz de az önce söylediğiniz cildim yenilendi, şöyle oldu, böyle oldu diye ama e, evet, yani aslında e, zihinsel güçle birçok şeyi halledebiliyoruz sanırım.
Tabii ki. Bütün hastalıklarım geçti. Yüzde bin beş yüz. Yani zaten zihinsel olarak bozduğumuz için zihinsel olarak düzeltmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Mesela şimdi e, bunun yeni bir dalı çıktı Amerika'da, P N I diye, psikon, e, psikonöroimmünoloji diye bir dal ve nihayet çok şükür çıktı.
Hı hı.
Çünkü ben senelerdir hayretler içinde nasıl olabilir de e, sadece mesela karaciğerim hasta dediğinizde gidip doktora karaciğer enzimlere bakılıyor, tahliller yapılıyor. P N I ne yaşadınız o sırada diye soruyor.
Hı.
Hastalık başladığında siz hayatınızın içinde olumsuz ne yaşıyordunuzdan gidiyor, psikolojiden gidiyor yani. Yani stres dedikleri, stres ne yapalım deyip bırakılacak bir şey değil ki.
Hı hı.
Nerede başlamış ve nasıl çözümlenecek?
Evet.
Çünkü çözümlendiği zaman hastalık geçiyor. Yani benim o kadar çok şahit oluyorum ki, şimdi benim kendi hastalıklarım geçeli çok oluyor zaten ama kanser vakaları geçiyor, dördüncü evrede olanlar geçiyor, tamam mucize, doktorlar mucize mucize diye bağırmaya başlıyor.
Hı hı.
Son mesela bir danışanım doktoruna gittiğinde ne yaptın sen demiş. Yasemin Conker'le çalıştın demiş. Ha biliyorum onu demiş. E biliyorsun onu ne?
Neden o zaman?
Yani ha neden o zaman bu kadar herkes birden bunları tavsiye etmiyor veya birbirine yaptırmıyor?
Evet.
Gerçekten anlamam mümkün değil benim.
Maalesef öyle. Yani keşke e, her alanda yardımcı olabilsek. Yani bir doktor neden sadece ilaç verir, değil mi? Bunu bildiği halde neden böyle bir şey yapar?
Evet.
Aslında bu bir kötülük yapmak aynı zamanda bilip de söylememek.
Evet, bence de o yemin etti bilmem ne, e, yani ne oldu şimdi yemin etti filan.
Evet.
Yani tıp <laughs> hani çok şey durumda aslında, aciz durumda, çözemiyor. Yani bu ilaç, işte diyor ki mesela ilaç yaramadı değiştirelim. E yaramadı bünye. Bünye değil işte, o buradan devamlı pompaladığı için ilaç başa çıkamıyor o gelen zihinle ve düşünce kalıplarıyla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte değiştirelim. E değiştirelim yani bunun parasını siz verecek misiniz demek lazım. Yani değiştirdik de eskisini <laughs> kim ödeyecek yani?
Kesinlikle. Maalesef öyle, yani bir dar kalıp olduğunu söylüyorsunuz. Şimdi e, hastalıklardan bahsetmişken salgını hepimiz yaşıyoruz, yaşamaya devam ediyoruz.
Evet.
Tabii ki çok ağır yükler bindirdi omuzlarımıza. E, bize neler öğretti koronavirüs?
Ya aslında çok şey öğretti. Yani çok e, böyle bir geriye çekilip dışarıdan baktığınızda, yani böyle büyük resmi, tabii en büyük resmi görmek ben bilmiyorum, göremiyorum, gören var mı bilmiyorum ama bir miktar büyüğünü gördüğünüzde içinde bulunduğunuz noktadan dışarı çıkarak o kadar çok şey anlattı ki.
Hı hı.
Yani e, metafor olarak çok şey anlattı. Mesela maske, zaten maskelisiniz siz. Takın o maskeleri öyle dolaşın dedi mesela.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü hani e, kim olduğun, yani ne Mevlana'nın lafı, e, ne ol, ya olduğun gibi ol, ya ya göründüğün gibi ol, ha gibi.
Ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün. Sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle öyle, ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün.
Evet.
Nü hiç yapmadığımız, hiç yaklaşmadığımız ve bunu aklımıza bile getirmediğimiz için maskeli maskeli dolaşırken takın dedi.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Çok güzel anlatımlar var. Yani zaten bir o canlılığın bir dili var.
Evet.
Yani hepimizde mevcut olan canlılığın genel olarak bir anlatımı var.
Hı hı.
İşte eli yok, kolu yok, hani sopası yok ama öyle güzel şeyler yaşıyor ki insanlar buralardan anlamıyorlar ama. Mesela işte o Iceland, İzlanda, hani buzlar ülkesi, adı buzlar ülkesi, lavlar fışkırdı oradan.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi anlatıma bakın şimdi.
Evet.
Buzlardan lavlar fışkırdı, küller dağıldı, bütün Avrupa havaalanları durdu. Ee, ne oldu?
Hı hı.
İnsanlar gidemedi, gelemedi. Yani bundan etkilenen insanların hemen gözünü kapatıp benim ne anlamam lazım demesi lazım.
Kesinlikle.
Tabii.
Ders çıkarıp şöyle bir yine kendimize dönüp bakmamız lazım.
Kesinlikle, yani vızır vızır oradan oraya gitmeyin, bir durun içinize bakın diyor yani. <laughs> Anladın mı?
Evet. <laughs> Sakin olun.
Durdurdu yani. Sakin olun diyor. <laughs> Aynen. O kadar güzel anlatımlar var ki daha bunun gibi bir sürü anlatımı var o canlılığın.
Hı hı. Peki yaşamın esas kaynağı sizce nedir?
İşte o canlılık. Kaynak o.
Hı hı.
Yani oradan besleniyoruz. Zaten o e, sürekliliği olan bir şey olduğu tahmin ediliyor. Hani bir yerlerde ne zaman nasıl başladığı bilinmese de bitmediği tahmin ediliyor.
Hı hı.
Yani enerji, çünkü hani kuantum şimdi onları buldu artık. Kuantumda biz bu et beden değiliz. Biz bir enerji alanıyız.
Hı hı.
Böyle yayıyoruz dalgaları ve biz ne kadarsak her şey o kadar.
Evet. Kesinlikle öyle.
Gerçekten. Herkes, yani bireysel, bu hayatlar bireysel.
E, kafamızın mesela beyin dalgalarının özel olduğu bulundu. Aynı parmak izi gibi. İris özel olduğu bulundu. Zaten göz taramayla kapılar açılıyor. Yani bir tane var ondan. Düşünebiliyor musunuz? Daha önce olmamış, daha sonra olmayacak.
Hı hı.
Yani bu nasıl bir muhteşem sistemdir ki? Benim aklım almıyor açıkçası.
Evet.
Bir tane var ve o bir tane kendinden sorumlu, kendini düzeltme, kendini düzgün tutmak, bozmamaktan e, sorumlu.
Hı hı. Şimdi konuyu birazcık sert bir e, şekilde değiştireceğim ama soyadınıza gelmek istiyorum. Oradan yola çıkarak da bir soru soracağım.
Hay hay. Tamam, virajı alalım. <laughs>
<laughs> Conker diyoruz. E, Nuri Conker aklımıza geliyor. E, var mıdır bir akrabalık ilişkiniz?
Dedem işte, babamın babası.
Çok güzel. Yani Atatürk'ün e, çocukluk arkadaşı, aynı zamanda silah arkadaşı, en yakın e, çevresindeki en yakın insanların başında geliyor. E, dedenizden hiç duyduğunuz, dinlediğiniz anılar, hatıralar var mıdır?
Dedem ben doğmadan ölmüş zaten, otuz yedide ölmüş.
Hı hı.
Atatürk'ten bir yıl önce.
Hı hı. Evet.
E, tanımadım kendisini.
Hı hı.
Ancak tabii babaannemi, halam, iki amcam, e, onların anlattıklarını dinledim zaman zaman. E, ben sekiz yaşındayken de babamı kaybettim. E, onlardan dinlediklerimi hatta derleyip toplayayım bir kitap yapayım diyordum.
Mükemmel olur.
Ancak e, yapıldı kitap. Yaşar Gürsoy, ya getirdim onu size burada. Yaşar Gürsoy sağ olsun Atatürk ve Can Yoldaşı Nuri Conker adında kitabı yaptı.
Hı hı.
Hatta içinde benim de bilmediğim anekdotlar koymuş.
Öyle mi?
Evet, çok da mutlu oldum bu. Yani e, şimdi mesela o zaman da herkes tanırmış Nuri Conker'i Atatürk'ün zamanında.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Fakat sonra benim mesela okulda, lisede askerlik hocam, bir de bizim o zamanlar askerlik hocamız asker birileri girerdi.
Hı hı.
E, Milli Savunma dersi miydi?
Hı hı.
Neydi onun adı, bir şeydi.
Sanıyorum milli güvenlik ya da savunma gibi bir şey olabilir.
Milli Güvenlik, öyle bir şey. Onlar böyle yoklama yaparken Conker deyince neredeyse selam, hadi yola falan geçecekler, <laughs> geçecek, geçecek gibi olurlardı. Onlar tabii çok iyi tanırlar ama genel olarak tanınmıyordu. Şimdi şimdi tekrar kitaplar, filmlerde oluyor falan filan.
Hı hı.
O dostluğu gündeme getiriyorlar. Ee, şöyle önemsiyorum. Yani herkesin aslında dünyadaki her liderin yanında e, bir menfaat gözetmeksizin, kendine yontmaya çalışmaksızın, sadece dost olarak, hatta o liderin zaman zaman egosu yukarılara çıktığındaki çok normal çıkması, güç zehirlenmesi oluyor çünkü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Frenleyebilecek belki.
Frenleyebilecek, aşağı indirebilecek, kendine getirebilecek birisinin olmasının
Hı hı.
Paha biçilmez değeri var.
Ya da düşüşe geçtiğinde onu toparlayabilecek, tekrar çıkaracak.
Ya da aynen, aynen moral verecek ve şey yapacak, sen yaparsın, yani ona güvenecek ve arkasına destek olacak.
Evet. Hı hı.
Zaten Atatürk'ün böyle bir küçük bir ekibi, yani Selanik'ten birlikte, mesela Salih Bozok da dedemin kız kardeşiyle evliymiş.
Hı hı. Hı.
Yani böyle bir herkes bir hısım akraba <laughs> falan şeklinde bir ekip işi çünkü çoğu, yani bu, bu tarz şeyler.
Hı hı.
Ee, bu açıdan önemsiyorum.
Kesinlikle öyle. Peki neler duydunuz büyüklerinizden, ee, Nuri Conker'le ilgili?
Ee, onunla ilgili yani şeymiş, şakacı bir insanmış dedem. Böyle bas bariton bir sesi varmış.
Hı hı.
O sesle böyle ho ho falan gülerlermiş devamlı, işte şey yapar. Dalga geçer. Yani hayatla da dalga geçerlermiş ama omuz omuza o kadar çok savaşmışlar ki yani e, Trablusgarp'ından e, şeyine, Bingazi'sine, e, Çanakkale'ye zaten yan yana omuz omuza.
Hı hı. Evet. Hı hı. Tabii ki.
Hatta o işte kurşun e, saatine geldiğinde dedem yanında Atatürk'ün filan.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Öyle çok tabii şey bir hayat yani, hem zorlu hem de hmm, yani hakikaten hayat dalga geçmesinler o şekilde de, ama yaptıkları işi de her zaman, yani her zaman o kadar ciddi. Atatürk'ün zaten bir dahi yani, hani başka bir başka bir şey.
Kesinlikle öyle. Tartışılmaz, evet.
İşte yedi bin tane kitap okumuş hayatı boyunca ve
Kitap yazmış, savaşmış, bir cumhuriyet kurmuş, devrimler yap.
ne saymakla bitmez yani.
Yani bir insan o kadar kısa bir ömre daha ne kadar şey sığdırabilirmiş ki?
Ya, ya çok üstün birisiymiş yani, bize kısmet olmuş.
Yani kesinlikle. Evet, iyi ki.
Evet, şükrediyoruz varlığına.
Yani çok gurur verici bir şey. E, Nuri Conker diyoruz mesela dediniz. E, bunları duymak, aile büyüklerinizden böyle özel anılar belki dinlemek kimi zaman e, çok mutluluk verici diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi biraz da sizi konuşalım isterim. E, Yasemin Conker başka neler yapar?
Şimdi Yasemin Conker'in içine dedesinden bir şey kaçtı herhalde. <laughs> Bir genetik olarak bir şey geldi, bir tohum.
Bir enerji geldi orada.
Ee, ülkesi için yani kendimi hani böyle bir ayağa kaldırıp iyi olduktan sonra gerçekten toplum için ne yapabilirimin derdine düştüm. Ben şu son iki senedir diyebilirim, iki üç senedir. Hatta iki bin on üçlerden beri böyleydim ama daha gittikçe arttı bu benim halim.
Hı hı.
Ee, ve bir vakıf kuruyorum şimdi.
Öyle mi?
Evet, İyi Olmak Mümkün Vakfı, İYOM Vakfı.
Çok güzel.
Evet.
Nasıl çalışmalar yapmayı planlıyorsunuz?
Şimdi bu kitaptaki bu iyi olmak mümkün yöntemleri yani seksen milyon Türkiye'deki herkese, dünyada da Türkçe bilen herkese öncelikle bir aktarayım istiyorum.
Hı hı.
Sonra da herkes her dilde aktarsın.
Hı hı.
Çünkü şimdi bu çalışmaları bu kadar harmanlayıp Yapan dünyada yok şu anda.
Evet.
Yani bu ciddi bir iddia ama gerçekten yok. Yani psikoloji ve kişisel gelişimi harmanladım çünkü. Ama öyle bir harmanladım ki gerçekten işte sonuç görüyoruz.
Hı hı.
Hani zaten bilim ne yapıyor? Hani pozitif bilim ne yapıyor, pozitivizm? Deney ve gözlem.
Evet.
Biz devamlı deney ve gözlemdeyiz zaten yani.
Hı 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 hı.
Hatta bunu gidip bir üniversite hocası, e, tanınmış bir kişi, şimdi ismini zikretmemi ister mi bilmem, bir profesöre söyledim. Dedim ki bunu bilime oturtalım. Yani bunu e, ne yapalım dedi.
Hı hı.
İşte on yıl sürer dedi. Sürsün, on yıl sürsün.
Tabii ki.
Yani bütün mesela psikoloji e, master yapanlara danışmanlık vereyim ben.
Hı hı.
Çeşitli konularda bu, bu yöntemleri de uygulayarak bunları ispatlasınlar ve çık, çıksın bu ortaya.
Hı hı.
Ama işte on yıl sürer, öyle olur, böyle olur. Neyse uğraşacağız. Yani biz bunu nasıl yayabiliriz'in derdine düşerek bu.
Literatüre kazandırmayı kafaya koydunuz.
Aynen. Ama nasıl mesela vakıf diyelim, e, mesleki kısa dönem mesleki e, eğitimler verecek mesela.
Evet. Hı hı.
İşte vakfın çünkü üniversite açma, işte hastane açma bir sürü şeysi var. E, yani senedimizde hepsini yazdık.
Hı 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 hı.
E, diyelim bunları yapacağız. Bunların içinde bu yöntemlerin olduğu öğretileri de getireceğiz.
Çok güzel. Bence çok iyi bir hizmet olacak e, herkes için.
İnşallah. İnşallah.
E, son olarak aslında bir de iş insanı kimliğiniz var diyebilir miyiz aynı zamanda? Mağazacılık sektöründe de faaliyet gösteriyorsunuz.
İş insanı, evet, mağazacılık yaptım, emlakçılık yaptım, kendi şirketim vardı. Ee, yani iş insanı idim ama o zamanlar çok zorlanıyordum. Sonra sonra bu çalışmaları yaptıkça, içsel çalışmaları yaptıkça emlak işine devam ettim.
Hı hı.
Yani emlak işi sanki iki bölümlü. Bir bölümü çok zorlanarak, saçımı başımı yolarak ve böyle krizler geçirerek, lanet olsun deyip ağlayarak, sızlayarak yaptığım bir bölümü var.
Hı hı. Hı hı.
Sonra kendi içimi temizledikçe denk gelen, işte komisyonunu rahatlıkla sevgiyle ödeyen insanlar. <laughs> Evet, hani bu Türkiye'de. Ondan sonra her şey şeffaflaştıkça, çünkü şöyle oluyor, siz kendinizi değiştirdikçe sizin etik değerleriniz de yükselmeye başlıyor.
Hı hı. Evet.
Siz sözünüzün arkasında durmaya başlıyorsunuz, yalan söylememeye başlıyorsunuz. Yani fabrika ayarlarınıza aslında döndükçe en doğrusunu ister istemez yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kendinizi zorlamadan ve o zaman hayat çok kolaylaşıyor.
Evet. Yorulmuyorsunuz.
Aynen.
Kesinlikle.
Aynen.
Son olarak neler söylemek istersiniz izleyenlerimize?
Vallahi çok teşekkür ediyorum. Bence e, bu kitabı alsınlar, okusunlar diyorum.
Estağfurullah. Hı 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 hı.
İşte YouTube'daki kanal, YouTube kanalım var, İyi Oldum diye.
Hı hı.
Oradaki e, kısa kısa böyle soru cevaplar var. Onları izleyebilirler.
Hı hı.
Çünkü kitap e, başka kimseye ihtiyaç duymaksızın kendini iyileştirmeye yeterli.
Bu önemli.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
<laughs> İlaç burada, kitapta.
<laughs> Aynen. Yani başkasına ihtiyaç duymak çünkü çok kötü. Mesela uçağı kaçırdınız.
Hı hı.
Kötü hissediyorsunuz kendinizi. Hani uçak kaçmış, git yani para yanmış bilmem o. E ne yapacaksınız? Psikoloğunuzu mu arayacaksınız? Belki o meşgul mü bakalım, şey mi, müsait mi? Yani ne yapacaksınız?
Yani
Gözünüzü kapatıp bu yöntemleri uyguladığınız anda yeni uçak geliyor, uçağınız hazır diyorlar.
kendinize geleceksiniz. <laughs> Süper.
<laughs> Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun geldiğiniz, katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde sosyolog, aile danışmanı, yazar Yasemin Conker bizlerle birlikteydi. Keyifli bir sohbet gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Sabah çayınıza, kahvenize umarım güzel bir şekilde eşlik etmişizdir. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.